Evet.
Evet, ben Demircihalil Köyü'nden Semra Günay. Girişimci bayanlardanım. Şöyle ürünlerim var, ürünler yapıyorum. Çam kozalaklarım, çam kozalağı reçelim var. Mürdüm eriğim var, ayva reçelim var, incir reçelim. Şöyle çantalarımız var, el emeklerimiz, bayanların el emekleri. Şöyle de gelebilirsiniz. Şöyle kesmelerimiz bayanlar. Şöyle yağlarım var. Kantron yağım, lavanta yağım. Biberiye yağım var, lavanta kesem var, çörek otu yağım var, zoka turşum var. Şöyle turşularım, şunlar kendim yapıyorum, sirkelerim. Elma sirkesi, üzüm sirkesi, çam kozalağı sirkesi. Şöyle de acı soslar var, yapıyorum. Bunlar benim el emeğim. Şöyle çantalarımız, el emeği. Şöyle eldivenlerimiz, bu şeyler var. Şöyle el emeği, göz nuru. Bayanlarımız böyle ailelerine katısı. Kantron yağı. Kendim yapıyorum kantron yağlarımı da. Elma kurusu, şey, domates kurularım. Balık biber var, turşu. Şöyle arkada da ürünlerimiz var. Bunlar da bana ait. El emeği.